Evet, Büyükelçiler iftar konuşmasının buluşmasında konuştu. Kemal Kılıçdaroğlu kızmasın Cumhurbaşkanı Büyükelçilerle bir araya geldi diye Kılıçdaroğlu Necdet Saraç. Ne dersiniz?
Kızma, potansiyel kızma ihtimali var, kızar yani çünkü ya tabii deminki tartışmayla da bağlantılı. Ya sonuçta Erdoğan'ın bir bakışı var, bir siyaset yapma tarzı var. Bir kere bunu peşinen kabul.
Evet, şu cümleyi hatırlatalım yalnız size, oradan e, da söz vermek istiyorum.
Evet.
Şurada kalmıştık bu buluşmaya dönmeden önce. E, Millet İttifakı Kılıçdaroğlu emri Kandil'den alıyor dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Yeni mi bu söylediği? Bu söylediği yeni değil aslında.
E, değil ama yani
Yani şimdi bakın, burada bizim şunu peşinen kabullenmemiz lazım. Demek ki soğan tartışması da. Soğan sonuçta bir metafor olarak da algılanabilir, sembol olarak da algılanabilir. Ya size ilk attığınız başlık doğruydu, K J. Erdoğan'ın Türkiye'si. Yani Erdoğan başka bir Türkiye tarif ediyor. Bu yeni bir tarif değil. Erdoğan aslında yirmi bir yıldır, hatta bin dokuz yüz doksan dörtten bu yana başka bir Türkiye tarif ediyor ve Erdoğan şöyle bir Türkiye yarattı. Yani kendi bakışına uygun bir Türkiye var. Onun karşısında bir başka Türkiye daha var. Şu da peşinen kabullenmek lazım diye düşünüyorum. Şimdi Murat Bey yıllardır araştırma yapıyor. Ya ülke kırk kırk bloklaşmış durumda. Bu yalnızca araştırma sonuçlarıyla ilgili bir iş değil. iki bin on yediden bu yana ülkedeki oylamalara bakıldığında da anayasa referandumuna, iki bin on sekiz seçimlerine, iki bin on dokuz yerel seçimlerine baktığınızda ortaya çıkan tablo elli elli bandında gösteriyor. Ama elli elli bandında bazı şeyleri oradan çekip aldığımızda, diyelim ki H D P'nin oylarını çekip aldığımızda Türkiye'nin yüzde kırk kırk bloklaştığını görüyoruz. Şimdi bu bloklaşma öyle yalnızca eleştiriyle ve söylemle düzeltilebilecek bir iş değil. Yalnızca algı olarak da düşünmek mümkün değil. Ya sonuçta bir yaşam tarzına dönüşüyor bu. yirmi bir yıl çok ciddi bir süre. Bakın Türkiye ile ilgili en abartılı tarih yazımında bile parlamento geleneği bin sekiz yüz yetmiş altıda başlıyor. En abartılı, yani bin sekiz yüz yetmiş altıda birinci meşrutiyetten bile alsan şeyi, Türkiye'de de, hatta Tanzimat'tan alsanız iki yüz yıl değil. Yani ta, ben bin sekiz yüz otuz dokuza kadar gideyim. iki yüz yıllık bir süreç değil. Şimdi burada şöyle bir tablo var. Yani e, Erdoğan da bunu yaptı. yirmi bir yıl bu süre, bu kadar sürede önemli. Tarihsel kesit açısından yirmi bir yıl çok az olabilir. yüz yıllık cumhuriyette yüz yirmi sene teşkil ediyor ya. Yeni bir aidiyet yarattı. Yeni bir kimlik yarattı. Yeni bir politika yapma tarzı yarattı. Ve bunu sonuçta oturtturdu bakın. Yani sınıf kavramını kullanırsam kuşkusuz doğru olmaz siyaseten. Ama yeni bir e, aidiyetten oluşan sınıfı tırnak içinde kullanıp yeni bir sınıf yarattı. Yani şunlar tesadüfi değil. Yani Erdoğan'ın oy bandının kırk elli arasında gidip gelmesi çok tesadüfi bir iş değil. Onun karşısında bir alternatif oluşmadı. Oluşmadığı için de siz yani bu kırkın bu tavırlarını reddedemezsiniz. Bakın yalnızca bugünkü gelişmelere bakın. Yani e, bir parti binası on gün içinde üçüncü kez kurşunlandı.
evet.
E, Serdar Akiren'i gözaltına aldılar. Gerekçe ne? Haber yapması, röportaj yapması. Ya iddialarla ilgili araştırma yapmıyorlar. Yeni mi bu? Yeni değil.
iki bin yirmi birde Sedat Peker'in söyledikleri ortada. Soruşturma açıldı mı? Açılmadı. Yani iş normal olarak şöyle dönmesi lazım. İddia sahibinin iddiaları üzerine soruşturma açman lazım. Gazeteciye soruşturma açmaman lazım. Yani Sedat Peker'in söylemlerine soruşturma açıldı mı? Açılmadı. Şimdi Erdoğan'ın bugünkü söylemlerinde değişen bir şey var mı? Ee, H D P eşittir P K K eşittir e, C H P. Şimdi ona zaman zaman İYİ Parti'yi koyuyorlar, zaman zaman çıkarıyorlar. Zaman zaman Saadet Partisi'ni ilave ediyorlar, zaman zaman çıkarıyorlar. Temel tezlerde, temel tezlerde bir şeyi değiştirmiyor. Niye? Korku üzerinden bir kurgu da, kurgu da yapmış durumda ama yalnızca korkuyla ilgili bir iş değil. İşin ekonomik boyutu da var. Ya Erdoğan yeni bir sınıf yarattı ya. Yeni zenginler sınıfı yarattı.
Şimdi
Oligarşik bir yapı yarattı. Bunu görmemiz lazım ve onu
görelim ama Necdet Saraç, bu söylediklerinizde sanki biraz bu durumu e, kanıksamamız ya da normalleştiren de bir taraf var gibi geliyor.
kabullenmek mi? Şimdi bakın bur evet.
Şimdi ben şunu soruyorum. Sizce Cumhurbaşkanı Erdoğan söylediklerine inanıyor mu?
İnanmadığı kesin ama bu önemli bir iş değil ki.
O zaman bunun bir adı var mı?
Bakın ya burada bakın ben şimdi getirdim. Burada bir not aldım. Şey bir alıntı yaparak buraya getirdim. Bakın bazen diktatörlerin, tek adamların, otoriter yapıların kuralları değişmiyor, davranış kalıpları değişmiyor. Her zaman benzer şeyler uyguluyor ve bu sanıldığı gibi böyle bir çırpıda değişmiyor. Ya bakın bin dokuz yüz yirmi dokuzda buhran var, dünyada buhran var. İki önemli eğilim gelişiyor ama ezici eğilim faşizm. Avrupa'nın tümünde faşizm yükseliyor. Buhranın çözümü olarak insanlar orayı görüyor. Yani burada yalnızca zenginler yok ki. Yani faşizmi sonuçta işte büyük tekelci sermayenin bir e, siyasi yönetim biçimi olarak düşünsem bile milyonlarca emekçi, milyonlarca yoksul, milyonlarca köylü buna inanıyor bir biçimde. Ve siz burada yeni bir dal- umut dalgası yaratıyorsunuz. Şimdi bakın burada diyor ki mesela ne değişmiş? Hadi tarih vermeden söyleyeyim, isim de vermeyeyim. Bu tür iktidarların başlıca kuralları, bu tür iktidarların ve yönetenlerin başlıca kuralları şunlardır. Halkın sakinleşmesine asla izin vermeyin. Bir hatayı veya yanlışı asla kabul etmeyin. Düşmanınızda bir miktar iyilik olabileceğini asla kabul etmeyin. Alternatifler için asla yer bırakmayın. Asla suçu kabul etme. Her seferinde bir düşmana konsantre ol. Ve yanlış giden bir şey varsa mutlaka onu suçla. Şimdi ee, sonra devam ediyor işte.
Kitaba uyulmuş gibi görünüyor.
Şimdi bakın mesela bu, bu kalıbı alın. İstediğiniz biçimde uygulayabilirsiniz. Tarihler değişir, isimler değişir. Şimdi bu gerçeği nasıl kırarsın sen? Bu gerçeği kuşkusuz senin ekonomik çözümlerine kırarsın ama esas itibariyle yeni bir siyasal hayal yaratman lazım. Yeni bir siyasal hayal yaratamadığın sürece biz sürekli aynı şeyleri eleştiren, sürekli ya bu iş nasıl oluyor diye düşünen bir toplumsal e, şey kalırız.
Sarmal içerisindeyiz.
Ya şimdi Sedat Peker'den sonra yani diğer şeyin ismi neydi?
Muhammed Yakut.
Muhammed Yakut'un söylediklerinin iddialarının gerçek olması e, gerçek midir değil midir bu tartışılabilir ama toplumun önemli bir bölümü, ezici bir bölümü bunların gerçek olduğuna inanıyor. Bunun da A K P seçmeni de var. Ama iş nereye geliyor? Siz siyasi bir tavır aldığınız andan itibaren refleksiniz A K P'den yana oluyor bir kısmının.
Evet.
Bu değişmiyor. Yani şimdi Sedat Peker'i yetiştiren siyasal iklim hangi iklimdi? E bu iklim. E Muhammed Yakut'u da şey yapan, e, yaratan
Ya bu arada Muhammed Yakut gözaltına alınmadı değil mi?
kaçak
Yok,
Hayır, yurt
yani.
hayır.
dışında e,
Yurt dışında.
Evet.
çünkü oradan yapıyor videoları.
Şimdi onu yaratan da bu siyasal iklim. Bunları niye söyledim? Bakın bunları şundan dolayı söylüyorum. yirmi beş gün kala seçimde sizin bu bloğu bir blok olarak kırabilme şansınız yok. Türkiye aslında bana göre altmış kırk bloğuna doğru gelmiş durumda. Türkiye'de eğer alternatif yaratılacaksa altmışa oynamak lazım. Yani siyasetteki şu genel doğru bir şey ifade etmiyor. Yüzde yüze siz iktidar olma, olmadığınız sürece oynayamazsınız. Ve algıları da, buna olgu da diyebilirsiniz. Olguya dönüşenleri de bunları iktidar olamadığınız sürece kıramazsınız. Yani ya bazı yani süreçleri doğru okumazsak biz hep altmışa oynamak şu yani bakın.
altmışa oynamaktan kastınız nedir? Mesela yani ilkelerden de vaz mı geçilmeli? Şimdi mesela muhalefette kalkıp e, muhale- Cumhur İttifakı için ya da Cumhurbaşkanı için Kandil'den emir alıyor diyebilir mi?
Hayır, ülkeden vazgeçmeyecek. Şimdi bakın ee, diyor normal olarak iki şey yapıyor. Bakın bir yalan söylüyor. İki nefret suçu, nefreti geliştiriyor. Yani toplumun ezici bir bölümünde şöyle geliştiriyor ya bunlar yani şimdi sonuçta Kandil dediğinizde aklına ne geliyor? Yeni bir şey değil ki, kırk yıllık bir söylem bu. Terör geliyor, şiddet geliyor, çocuk ölümleri geliyor, asker ölümleri geliyor, binlerce insanın ölümü akla geliyor.
Başka tabii bir nedeni de var bunu aslında söylemesinin.
Şimdi,
Evet.
yani o, ama sonuçta bir şeyi daha yapıyor. Nefreti körüklüyor. Nefreti körüklerken de benim sizinle yan yana gelmemi de engelliyor. Yani ortak bir zeminde oluşmayı da engelliyor. Şimdi ben mevcutu kabullenelim ve bu kabullenmede şöyle bir şey yapalım demem. Bu doğru bir yaklaşım değil zaten. Ya bunlar değişmez. Böyle bir şey denebilir mi? Yani hayatın kendisinde bir dinamizm vardır ama şu gerçeği görmek lazım. Siz bunları söylemlerle ikna edemezsiniz.
Tabii.
İcraatla ikna edersiniz. Başka bir dünya hayali yaratarak ikna edersiniz. Siyasetin temeli bu. Yani Türkiye siyasetinde de bazı aktörlerin bu kadar etkili olması tesadüf değil.
Evet.
Yarattıkları hayalle ilgili bir iştir bu. O hayali, o hayali toplumsal, bütün toplumsal kesimlere bir biçimde yayıyorlar.
Ve güven veriyor.
Sizin yeni bir hayal yaratmanız lazım. Yani bu, bu ülkede değişim açısından. Ben e, mevcutu kabul edelim, ilkesizleşelim demiyorum. Evet bu sistem inanılmaz ucube bir sistem. Bu sistem amorf kavramı doğru ya. Hiçbir şekli biçimi olmayan bir sisteme dönüştü.
Evet.
İttifaklar bile onun sonucu. Yani ittifaklar dediğin zorunlu olmaz, gönüllü olur. Asgari müştereklerde yan yana gelirsin
Tabii.
Evet.
ve gönüllü birliktelikler oluşturursun. Ama sistem öyle bir yere taşıdı ki seni gerçekten zorunlu ittifaklara taşıdı.
Evet. Evet.
Şimdi adında demokratik sol alan bir partinin e, genel başkanı küffar diyor ya. Yani diyor ki bu toplumun yüzde ellisi kafirdir.
Ya şimdi düşünebiliyor musunuz? Yani aklı normal olarak ortalama bir akıl bile bunu...
Ve Hüdapar var onun için.
Efendim?
Evet.
Bir şey ekleyebilir miyim?
Hüdapar var.
Ya Hüdapar bakın.
Ee, şimdi e, bir e, araya çok kısa bir zamanımız
Ya Hüdapar, Hüdapar'ın siyasal İslam söylemini anlamak mümkün.
Tamam.
kaldı.
Ama öyle mi? Peki uzatmadan şey yapayım.
E, ve e, lütfen biraz sözü bırakalım.
Tamam peki. Şu söylemeye çalıştım tabii.
Hakkı Özdal da sırasını kullansın.
Ee, e, tamam. Yani benim söylediğim şu. Ee, bugün Türkiye'de yirmi beş seçimlere yirmi beş gün kala döne dolaşa, bakın Kılıçdaroğlu'nun videoları o yüzden önemli. Döne dolaşa kendi dünyanızı anlatmanız gerekiyor. Ben şöyle bir Türkiye istiyorum. Yani iktidarın yarattığı iki Türkiye'yi ben birleştiririm.
Evet, evet, evet,
Ben burayı tekleştiririm. Farklı siyasi eğilimlerle ben bir arada tutarım. Yaşama kültürünü ben geliştiririm. Ve ben insanların etnik ya da dini kimlikleri üzerinden yürümem.
evet,
Kimlik siyasetini ben ortadan kaldırırım. Ben Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlığını oluştururum diye döne dolaşa bunu anlatmak gerekir diye düşünüyorum.
evet, evet. Orada da aslında bir barışma hayali e, sunuluyor insanlara belki.
Bu süreci ya tabii onu yaratmak lazım. Yani şimdi, evet.
E, Hakkı Özdal, senin de